Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tercih sürecim başlıyor ve bu süreçte de beraber olalım istiyorum. Siz de istiyorsanız. Bu kanalda benim K P S S'de çalıştığım videolar var. İşte K P S S haftamdan bile video var. Yani sınava girdiğim sabahın videosu var. Sonuç açıklanınca videomuz var. İşte yine bu zaten beklediğimiz bir buçuk yıl boyunca hayatımızı nasıl sürdürdüğümüzle ilgili videolar var. Şimdi geldik tercih süreci videosuna. Arkadaşlar siz bunu izlediğinizde yani muhtemelen cumartesi günü atacağım. Cuma günü tercih süreci bitiyor. Cumartesi atacağım. Pazartesi günü de yani yirmi dört Kasım'da da sonucum açıklanıyor. <sighs> Çok heyecanlıyım. İşte bir haftadır gerçekten heyecanı geldi. Yani böyle kalkıyorum ve diyorum ki bu kadar gün kaldı, bu kadar gün kaldı. Kanalıma ilk kez rast geldiyseniz bu arada bir minik bahsetmek isterim kendimden. Ee, sınıf öğretmeniyim. iki bin yirmi dört yılında K P S S'ye girmiştim. Ee, sıralamam şu an üç yüz seksen yedi, puanım da seksen yedi. Tercih oluşturacağım. Açılırsa İstanbul'da kalmak istiyorum. O yüzden aslında bizim işte on yedi Kasım pazartesi günü tercih yerleri yani kontenjanlar açıklanıyor ve İstanbul'un açılması ya da açılmaması zaten çok belirleyici olacak. Önümüzdeki pazartesiyi çok bekliyor. İstanbul'un önceliğim olmasındaki sebep de aile evi arkadaşlar tamamen. E, tüm çevremin burada olması, ailemin burada olması. E, onun dışında il araştırması yaptım ben siz yokken. Ve kafamda üç il var. Bitlis, Batman ve Van. Hakkında iyi duyduğum illere yoğunlaştım. Yani beraber yoğunlaştık daha doğrusu, arkadaşlarımla beraber araştırdık ettik. Mardin, Urfa, işte buralarda çok ön plana çıkmış şehirler aslında doğuda ama oraları çok araştırmadık biz. Yani bu üçü kafamıza yattı. Daha önce kanalımda izlediyseniz zaten tanıyorsunuz. Üniversiteden arkadaşlarımla beraber olacağız. Yani İrem Şaziye ile beraber olduğumuz kısım olacak. Sonra buraya geleceğiz. Yasin, Sümeyye, Şaziye, ben olarak toplanacağız. Gerçekten bu süreci zaten beraber geçirmeyi düşünüyoruz. Çünkü önceliklerimiz aynı gibi. Sıralamalarımız yakın çok şükür. Tercih sürecinin sınav sürecinden daha zor olduğunu çok kez duydum. Ee, halledeceğiz. Ee, sonuç ne çıkarsa çıksın üzülmeyeceğim. Buna çok alıştırdım kendimi. Yani İstanbul'da kalmak istiyorum evet ama arkadaşlar iki yıl önce sınava hazırlandığım senede hiç böyle bir önceliğim yoktu. Diyordum ki hani kırk biri açmak var arkadaşlar bize. kırk tercih yapıyorsunuz. kırk birinci tercih açtığınızda o kırk tercih gelmezse kırk bir sizi istediği yere gönderiyor. Ben diyordum ki hani ben kontenjanda olayım, kırk biri de açarım, yeter ki atanayım. Bu mantıkla ders çalışıyordum. O yüzden şimdi e, gelen yere üzülme lüksüne sahip olduğumu düşünmüyorum. Bunu kodladım beynime. Yani atanıyorsun, üzülme lüksün yok.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Bu dediğim Bitlis, Batman, Van da olabilir gideceğim yer. İstanbul'da da kalabilirim. İki türlü de üzülmeyeceğim. Tabii gönlüm İstanbul'da kalmaktan yana. Ailem burada, çevrem burada. Böyle böyle bir süreç, bir başta bir bilgilendirme yapayım dedim. Pazartesi günü sonuçların açıklanmasıyla devam edecek. Ben bir giriş yapmak istedim böyle. Hakkımızda hayırlısı olsun herkes için. Bir buçuk yıldır bekliyoruz bu arada. Yani iki bin yirmi dört yılında Ağustos ayında girdim ben sınava. Sonucumu aldım ve bir buçuk yıl geçti üzerinden. Ee, bekliyoruz, sükunetle bekliyoruz ama geldi. Galiba bu sefer o günler geldi. Ee, arkadaşlar sürecimiz başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Her zaman bu gülümseme olmayabilir suratımda. <laughs> Muhtemelen olmayacak ama halledeceğiz. Ee, kendisi... Ay video bitmiyor gerçi, video başlıyor. Şey gelsin. İstanbul açıldı mı açılmadı mı o kısım gelsin.
Çünkü çünkü muhtemelen muhtemelen o zamana kadar zaten video çekmeyeceğim. Yani çekecek bir içerik yok. Tercih haftasını çekeceğim direkt. Gelsin. Çok
Sırada il il de seçeceğiz. Ben bu kesin donacak yani.
Aynen.
Ya yok, buraya yönlendiriyor.
Aynı yer.
Tamam, sen daha hızlı gitmiş oldun oraya.
Aa, tamam.
Kanka seni hiç bekletmiyor. Biliyor YouTube'da olduğunu.
Ne gelecek muhtemelen.
Tamam, zaten yirmi dokuz geçiyor.
Aynen.
Hazırlanıyor.
<laughs> O, bekliyoruz.
<laughs>
Biz bu arada on birden beri şu şekilde bekliyoruz.
Başıma ağrı girdi benim ya.
Biz atamaya geç kalacağız.
Doğru mu? Biri ben girdim yazmış. Nereden gireceksiniz? Sayfa yoğun olduğu için başka yere atıyor çoğunluğu. Sen buna hiç çıkma.
Hmm, tamam, sürekli deneyeceğiz.
Aynen. Bak sen şifre istemeden şey yapıyor.
E Yasin demiş bir anda yüklenmeyin.
Öf, girememişim yazmış aynı kız.
Yusuf Tekin de tweet atmış.
Aa!
Aa, aa
Ne yapacağım?
Geldi. Ne yapacağım?
geldi.
Kanka.
Onay yapacaksın. Ha.
Okudum aynen.
Hadi bismillah.
Bismillah Allah
Bismillah, bismillah, bismillah.
Tamam şey.
Bismillah. İstanbul var.
Kanka tüm ilçelere gidiyorsun.
Bağcılar var.
Kanka.
Dur dur sınıf
Kanka.
Tamam.
olacak sınıf.
Kanka, kanka İstanbul ba Bağcılar az az var kesin az.
Çok az var.
Dur bir de. Aa çok az.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, kırk dört, elli.
elli kişi mi?
elli doğruymuş.
Doğruymuş sayı.
elli. İlçe bakalım. Baktım. Van.
Giresun var.
Sivas kaç kişi?
Giresun var.
Aa!
Bir dakika merak ettim. Ay ne yaptım?
Bir, bir şey yok, bir şey yok.
Heyecandan heyecandan.
Abi elli kişi açmış.
Arkadaşlar elli.
Ay çok gerçekten dedikleri doğru.
Çamoluk bir kişi.
Bir tane okul açmış. Sağ ol Giresun, iyi ki varsın.
Sivas'a bir bak.
Kanka Van Van merkez var mı lütfen ama
Van.
Ha, Erciş.
kaldıran Erciş.
Erciş. Aa yedi sayfa var.
iki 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 iki.
Yani yedi.
iki ikiye gel önce ikiye gel.
<laughs> Van çok var.
<laughs>
Van'a mı gidiyoruz?
Erciş var arkadaşlar, tamam ben yani. Bak biz Edremit'teki okula bak.
Ay hadi.
Sakin sakin tıkla.
Tamam.
Bir bir tamam.
Evet evet.
Erciş'teyiz o zaman yani.
Şu kontenjan bir kişi al aldıkları değil yedi kişi
Bunları dolduracağız.
yedi.
alıyor.
yedi.
üç yedi. <laughs> Çünkü sana yediye yükseldim. Kızıltepe'yi diyorlar. bir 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 bir.
Evet Kızıltepe iyi.
Kızıltepe var ama bunları sürekli biz biz
Kızıltepe bayağı var. Dördü çok iyi.
Evet.
yazabiliriz yani. Borsa İstanbul İlkokulu bu.
Şu, şu bakalım.
İstanbul'da <laughs> yanlış mı gösterdim kanka?
<laughs>
İstanbul.
O Kızıltepe.
Gelse yetmiş.
yetmiş
İşte Van
Ortalama
seksen.
hayırlı olsun
yetmiş.
Van er, neresi?
arkadaşlar.
Erciş.
Erciş.
Sen orayı çok demiştin.
Dayı. <laughs> Ve o yedilik okul arkadaşlar hani. Başa onu yazıyoruz.
Evet.
Evet, evet.
İstanbul'dan sonra garanti oynuyoruz.
O zaman hep beraber evi taşıyacağız. Kesmektense evi taşıyacağız.
Ki sıralamamız iyi.
Abi İstanbul ya.
Allah'ıma bin şükür.
elli ne ya?
Çok sinirim bozuldu ya.
Abi
Baksana bak. Bak şimdi bak Bağcılar üç üç. Başa ikisini yazıyoruz.
elli az olmuş ya.
Çok az olmuş şu an hayallerimiz
elli az önümüzdeki kaç kişiyi eleyeceğiz biz.
elli.
Eli ne ya?
Okul atamamızda.
Batı da açmamış ki hani yönelsin insanlar.
Aynen.
Ama bakmadık.
<laughs> Bir kişi.
Şey geldi var mı?
Antep'e elemiştik ya biz.
Olsun ama önümüzdekilerin gitmesi için Antep önemli.
Antep'in işi. Biz üstümüzü de düşünüyoruz kanka. Kanka Şehit Kamil mesela herhalde buranın favorisi, bu da yok.
Aynen.
Nizip var.
Urfa'ya baksana Allah aşkına.
Islahiye güzel. Islahiye yazacaklar.
Aa, Urfa, Urfa.
Urfa.
Eyyubiye var.
Bilecik.
Oo.
Aa.
Oo.
Oo.
Ne diyorsunuz?
Urfa.
Ben diğerlerini atadım buraya kanka.
Biz, biz bizi düşünme geçtik.
Biz var kanka ya. Yani mesela bak burada nereyi bunu böyle başa yazacağız.
Yedi kanka yedi. Bu Çelebi bağı.
Bayağı gittik o zaman biz.
Selvihan'ı gittik kanka.
Bayağı gitti.
İstanbul'a gidemeyeceğimiz için biz yani şu an bak Erciş yazarsak bizi alır. Muz var yani. Ben rahatladım.
Ben de Van, Van istiyorum.
Van.
Peki B planınız? Yok. Nasıl yok? Nasıl yok?
En azından Van'ı iyi açmış kanka.
İstanbul oldu ama Van'ın Erciş'in çok olması ben bir ara şey çok moralim bozuldu.
Bu da
Erciş gelmeyecek zannettim.
ama İstanbul elli beklemiyordum ben ya. Ben İstanbul bizi bir şaşırtır diye beklemiştim yani.
O bir tane okul. Şırnak'a bakmak istiyorum. Şırnak kaç tane?
Çok yalan gibi gelmişti o haber.
Nasıl Şırnak iki yüz bir?
Van Erciş'e bakalım.
Tabii. En sevdiğim
Bak bak.
<laughs>
Biz, biz ilk
şu an.
Gideceğiz yani.
<laughs> Bizim şey gibi değil mi?
girenlerdeniz bu arada siteye.
<laughs> İzmir gelsin.
<laughs> Sonuçlar.
Van gelsin. Moralimiz bozulunca. Üçün beşi şey olarak.
Bakalım, okula bakalım. Söylesene okulun adını.
Aa evet.
Bizim niye?
Çel, çel,
<laughs> Sadece okul dedim.
Çelebi bak.
Çelebi Bağı Karakoyunlu.
Ay ay.
Okulu. Buradan size sesli söylediğimiz bir okula atanıyoruz burada.
Ay küçük be, küçük okuldur. Kıyım.
İngilizce öğretmeni var, rehber öğretmeni iki tane, din kültürü öğretmeni var.
Aa.
Kanka bu okul bence
Hmm, evet bu okul güzel.
Hepimiz bir tur ağlayıp Arveles alıyoruz şu anda.
kağıt var. <laughs> Hatta bölüşüyoruz.
Sıfır doktor önerisi.
<laughs> Bir tane kalmış.
Bölüşüyoruz yani şu an öyle bir sabah.
Parol var. Parol ister misin ya da Dolorex?
Kırayım ben bunu.
Bu nasıl bir sabah? Allah'ım! Bu nasıl bir sabah?
Köy okulu araştıracağız.
Biz Erciş'e gidiyoruz. Almanız durumunda evinize oldukça yakın bir noktadan alım yapmaktadır. Ortalama ücret ise iki bin beş yüz üç bin T L civarındadır. Servise para veriyor muyuz?
Aa, veriyoruz servis olunca da. Aa,
Evet, servise para mı?
doğru.
Evet. Hayat, hayatla yüzleştim. Atanacak öğretmenler iki veya üçüncü sınıfları okutacaktır.
Aa.
Aa! Aa, çok sevdim ben seni. <laughs>
Arkadaşlar okulları hani puanlıyoruz ama puan vermiyoruz. Yıldız <laughs> veriyoruz.
Ya üç yıldız mı iki yıldız mı?
Sen bir sevdin. Üç olsun o zaman. Ama Salman Ağa bende hala daha üstte.
Atamayacağım Salmanay'ı unutma.
Sal İki derslik mesela tam bir köy okulu demek.
Heh. Evet ya.
Köy okulu on beş kilometre uzak.
Hı. Köy diyor mu? Oo.
Servis soba. Soba. Arkadaşlar şu şekilde bazı iller sıralandı. İstanbul sıralanmalar. Bunlar e, sabahtan beri yaptığımız telefon görüşmelerinden notlar.
Gevaş'a bir baktık ama hiç iyi okullar açılmadığı için devam etmedi bakmamız. Bu merkezdeki kaloriferli okullarla olanların listesi derken bir şeyler yapıyoruz.
Ben de gelebilirim.
Biz kafayı yedik.
Değil.
<laughs> Biz iyi değiliz.
Değiliz. Hiç iyi.
Değiliz.
Değiliz.
Değil.
Ay.
Bence belli oluyor iyi olmadı.
O yüzden de video çekemiyoruz arkadaşlar. Video çekmek için de
Evet ya.
Evet.
mental lazım yani.
Gerçekten iyi değiliz arkadaşlar. Bize destek.
<laughs> Atandık ama iyi değiliz.
Aa, nankör de değiliz
Nankör de değiliz
Ne
arkadaşlar.
de.
Yok.
dedi? Ne dedi? Ne linç? Ben, ben.
Lynch Squad ileri.
<laughs>
<laughs>
Otlar bilir.
Zor kararlar. Zor. <laughs>
Aa, o sırada başından beri bir ilçeye <laughs> diretiyoruz.
Çok, bu arada
Biz kararsız kalmadık ya.
Biz mantıklı ilerliyoruz arkadaşlar.
biz sadece gideceksek beraber gidelim, kalacaksak beraber
Çok
Beraber kalalım.
kalalım. Bu yüzden zorlanıyoruz.
evet.
Yoksa ben
Bence de.
Evet.
Erciş'te çok içmesinde İstanbul zaten istediğimizde.
Aynen. Benim de benim de çok içimesinde Erciş.
Ama hani bu da beraber olacaksa. Canım benim kameralar açık. <laughs>
<laughs> Acaba?
İnşallah Allah'ın izniyle olacak ama.
Evet. Evet.
Biz
Şimdi bugün İrem'den... Pardon böldüm. Sen söyle. Kanka ben hiç laf bölmem. <laughs>
biz aynı yere atanırız diyecek.
Ben
İnşallah evet. Bugün Tekirdağ'dan ayrılıyoruz.
iyice bıktım.
İrem Çakıcı'ya elveda ediyoruz.
Arkadaşlar beni bırakıyorlar gidiyorlar.
Bizi çok güzel ağırladı. Kanka boyun uzun ya.
Artık vallahi biz de şöyle yapacağız.
Kanka Daltonlar.
O
Kanka
Zayıf.
hava atamaz bize.
Oo!
aa. Kafayı yemişiz.
Yemişiz zaten.
Ee arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Yemişiz, yemişiz. Ne yapacağız?
E, atanacağız. Atanacaba. Hı.
Resmen yirmi dört Kasım'dan sonra Erciş'e gitti. Er, Erciş zaten. Erciş'e gideceğiz.
Erciş gibi gözüküyor evet.
Yakında Erciş vlogları görürsünüz.
O kadar zorluyoruz ki listeyi. <laughs>
<laughs> Aynen. Hani
Hani kırk,
Hani
alt kaç?
kırk birimiz, kırk ikimiz, kırk üçümüz.
Evet bugün <clears throat> altmış dokuz okulun yani altmış beşini aramışızdır herhalde.
var.
Yani açmayan dört beş okul var.
Evet.
altmış beş okuldan hocamızla görüştük. Bazıları çok tatlıydı.
Ay mesaj geliyor, dikkatim dağılıyor Şevval.
Aynen.
Kusura bakma kanka.
<laughs> O tercih grubunu yönetiyor ya.
Van grubu tercih grupları arkadaşlar. Kaç gündür oralarda anket oluyor işte. Yok kim tercih eder? Ay kim tercih yapar?
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Üniversite ikinci sınıfta ben şey diyordum, bunu şey demiştim. kırk bir açmam ya.
<laughs> Şimdi
<laughs> Cahillik.
Aynen kanka ya.
hani şimdi,
Hani seneye daha iyi çalışırım, merkeze atanırım.
şimdi kırk iki kırk üç olsa
İnşallah kırk birlerimize kadar düşmeyiz de. Kendi kırk birlerimize kadar yani.
kırk bir kere maşallah.
Normalde de kırk bir düşmüyor.
Biz arkadaşlar.
Zorlama deyince de sen.
Görüşürüz. Biz kafayı yedik. Bebeğim.
Bütün gün video çekmeyelim
Hadi bir o
Evet,
şurada.
oylamayla kapatalım hadi.
aynen. Hadi kafayı yedik dansı. Biz kafayı yedik. Biz kafayı
Pazartesi günü mü yayın? Paylaşabilir, doğru. Pazartesi hafta içi bir tane daha video atarsın belki.
Şey, sonuç?
Şurası geldi, evet.
Başlık. Ne bulduk, ne bulduk? Nasıl kırk bire kaldım?
Bir günde Urfa'dayız.
Kanka şey yapacak işte, çekecek ailesini. Ben Şevval'in babasıyım. <laughs> Bu okulu tahmin ediyorum. Bu okul geldi.
Şey hissediyorum.
Bize İstanbul gelir de biz İrem'le gidiyoruz gibi geliyor.
İki bölünelim bari diyor.
İnşallah öyle olur ya.
Üçe bir bölünmeyelim diyor.
İnşallah öyle olur.
Ya inşallah öyle olur demiyorum. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Olur Allah'ım sen biliyorsun ya Rabbim.
Ben zaten ilk Sevinmem yani.
Eee hocam. Hocam Arnavutköy sileyim mi?
Kanka İstanbul'da silemiyoruz bence.
Bizi de bir buçuk saatlik uçak mesafesine gönderdiniz. Biz çok hızlı eledik Kızıltepe'yi.
A- a- az önce çok mantıklı bir şey söylemişti. Diyor ki
O genelde bak. O beni ikna ediyor zaten.
ha, hayır hayır şey dedi. Diyor ki hani ikisi İstanbul'da biz İrem'le sen şey gittik. Hadi buraya gelirsiniz diyor. O da diyor ki şimdi siz de tatil geldi batıya gelmek isteyeceksiniz. Biz tatil oldu doğuya gelmek isteyeceğiz.
Bunu ben söylemiştim ya. Mantık deyince o tarafa gittin yani.
Evet. Olur.
Ama
Özür dilerim.
Şey yaparız.
<laughs> ben de bazen mantıklı konuşabiliyorum.
Çok rahat.
Ama siz daha konforlu.
Aile duygusal düşünmesen ben Erciş'e gelirim.
Tek bir soru. Şu an çok alakasız bir yerde gidiyorum ama bunu bana evet deyin içim rahatlasın çünkü ben bunu bekliyorum.
Evet.
Siz gitmeden önce gelinliği hallederiz değil mi?
Hallederiz.
Çünkü ben tek başıma mı gideceğim ya?
Nerede dua edecek kızlar bari İstanbul'da kalsın da biz
Alamadan İstanbul'a
Sen bir dönüş.
siz İstanbul'u silerseniz e, Erciş'te yazacak yer bulamazsınız.
Biz yaparız.
Hayır. Erciş'te yazacak yer bulamazsınız.
Çok ağladı mı anne babalarınız?
Böyle diyorlar. Annem ağladı.
Aa, bozdum kamerayı ya. İstanbul.
Arkadaşlar Perşembe günündeyiz. Listemi şöyle bir kabataslak gösterebilirim. Bence sıkıntısı olmaz bunun. Ee, Bağcılar var, Esenler var, Sultangazi var arkadaşlar. Normalde yazmak istediğim on dokuz okul vardı evimden gidebileceğim. Hani bazıları uzak mesafeydi ama işte bir şeyleri ayarlayarak arkadaşlar on dokuz okul yazacaktım İstanbul'da. Zaten açılan yirmi dört okul var. Yani beşini yazmayacaktım. Sadece Esenyurt'u yazmayacaktım. Çünkü Esenyurt bana gerçekten çok uzak. Arkadaşlar biz bir yere on kere tekrar ettik. Bakın on kere dedik ki o köydeki insan, yani halk pek iyi değilmiş. Ve ben unutup onu ekledim. Neyse. Ee, arkadaşlar İstanbul'dan o yüzden sildim. Yani benim önümdeki insanların birinci tercihine yazacak okullara bazılarına ulaştım. Çünkü bir sürü grup kuruldu bu süreçte. Oralardan arkadaşlar beş okul falan eledik. Hatta az önce bir okul daha eledim. altı okul oldu. Toplam on üç İstanbul'da yazdım. Çünkü ölü tercih yapmak istemiyorum. Yani bir kontenjanlı okula benim önümdeki kişi ilk sıraya yazarsa garanti gider. O gidemezse bana hiç gelmiyor zaten. Öyle bir durum söz konusu. Böyle on üç tane İstanbul. Geri kalan hepsi Van arkadaşlar. Saat dört buçuk civarları şu an. Yarın saat dörtte bitiyor. Sistemde kapanıyor zaten ama artık hani değişiklik yapmak istemiyorum. Çünkü şu deftere bakmak istemiyorum. Bakın burada bir sürü bilgi var. Hani bakmak istemiyorum. Biz burada kırk tercih yapıyoruz. Daha sonra burada eğer siz atanmak istiyorum diyorsanız kırk bir sizi bu kırk tercih gelmediği takdirde istediği yere atıyor. İstemiyorum gibi bir seçme lüksünüz yok bence, bilmiyorum. kırk biri seçmemek bu kırk tercihin gelmediği noktada atanmamak demek oluyor. O yüzden istiyoruz. <laughs> Allah bırakmasın diyelim. Ee, ve tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Dostlar videoyu kapatmaya geldim. Şimdi tercih gününün son günündeyiz. Tercihlerimde oynamalar yaptım sürekli böyle üç beş kere falan ama en son haliyle teslim ettim artık. Belki demeyeceğim, net bir şekilde en stresli videom buydu. İlk ve son stresli videom olsun diyorum dostlarım. Bu süreçte de beraber olduğumuz için mutluyum. Açıklanınca da zaten burada beraber oluruz. Sonrasında artık süreç ne getirirse Erciş'te beraber gideriz, İstanbul'da beraber kalırız. Artık gerisini beraber yaşayacağız arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Yiyeceğimiz ekmek neredeyse o belli. Bakalım yani o da pazartesi açıklanacak. Bugün günlerden cuma, videoyu kapatıyorum. Siz de yarın izleyeceksiniz bunu muhtemelen. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir, bir açıklama yapacağım. Açıklama bağımlısıyım. Arkadaşlar böyle ya atanmanın çok kıymetli olduğunu biliyorum. Çünkü zaten atanmak için çok çalıştım. O kısım, o videolar da var bu kanalda. Ama tabii ki de insan e, şehir dışı bir anda göz korkutuyor. Bir de ben İstanbul gelir diye odaklanmıştım. Hani ne kadar kendimi doğuya hazırlasam da hazır değilmişim. Onu gördüm bu hafta. Bir de e, gerçekten inişli çıkışlı bir süreç. Yani mesleğimi çok seviyorum arkadaşlar. Hani ondan çok bağlantısız bir süreç zaten bu. Çünkü farklı bir ile gitmeye hazırlıyorsunuz kendinizi ve bu böyle ha dedim mi çıkıp evinize gelebileceğiniz konumda bir il değil. İster istemez böyle modumun düşük olduğu kısımlar vardı. Hani ben bunun empatisini çok kuramıyordum. Yani atanıp üzülen insanların empatisini kuramıyordum. Hani şehir dışına gideceksen de gideceksin, atanmışsın gibi bakıyordum. O yüzden herhalde Rabbim e, empatisini kurmam için bu durumu bana yaşattı. Öyle bakıyorum. Hani siz de empatisini kuramadıysanız diye bir kendimi ufak bir açıklamak istedim. Ee, ve daha zor bir şey arkadaşlar sonuçta. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.